Roket bilim kurgu ve gelecek senaryoları hakkında şaşırtıcı gerçekler. İnsanlığın geleceği, uzayın derinliklerinde gizli olan sırlarla dolu. Dünya dışı yaşam formları, paralel evrenler ve zaman yolculuğu gibi konular bilim kurgu dünyasında sıklıkla işlenir. Fakat gerçek hayatta da benzer konularla karşılaşabiliriz. Örneğin, NASA'nın keşfettiği yeni bir gezegen belki de bizim için yeni bir ev olabilir. Ya da yapay zeka teknolojisinin gelişmesi insanlığın geleceğini tamamen değiştirebilir. Belki de bir gün, zamanı bükerek geçmişe veya geleceğe seyahat etme imkanımız olacak. Bilim kurgu artık sadece hayal değil, gerçek olabilir. Geleceğin sırlarını keşfetmek için hazır